Dün 15 Temmuz'du. 15 Temmuz'da halen daha biz birilerine 15 Temmuz'un tiyatro mu yoksa tiyatro değil mi? İşte 15 Temmuz'da işte FETÖ'ye siz şöyle bakmıştınız, böyle bakmıştınız. Birilerine biz 15 Temmuz'u anlatmaya gayret ediyoruz halen daha. Üzerinden 7 sene 8 sene geçmiş, 252 tane can vermişiz. Bir millet küllerinden yeniden doğmuş, bir işgali durdurmuş bir millet, elleriyle çıplak elleriyle tank durduran bir millet, neydi belirsiz tiplere biz bunun darbe olduğunu, bunların ülkemizi işgal etmeye çalıştığını, bunların vatan haini olduğunu, onlara destek veren, onların davasını güden, onları müdafaa eden kim varsa da o da aynı şerefsiz, o da aynı haindir, o da aynı darbecidir diye dil döküyoruz. Niye? Sebep ne? Gezi olayları esnasında bütün tiyatrocular Taksim'e indiler, adına halk direnişi dediler. 15 Temmuz'da bütün halk sokağa indi. Bunlar tiyatro diyorlar. Ulan 15 Temmuz darbesi tiyatro olsa hayatları film fırıldak olan o tipler başrolde oynamaz mı? Halen daha 15 Temmuz'un gerçekten bir 15 Temmuz olduğunu birilerine anlatmaya gayret ediyoruz. Niye? Bu ülkenin 15-20 gün hayatını durduran, ekonomik olarak kapanmayacak yaralar açılmasına vesile olan bütün terör örgütlerinin paçavralarını bu ülkenin Taksim'in meydanına asanlara biz diyoruz ki abi 15 Temmuz hain darbe girişimidir. Harekete bak ya. Ve 7 yıldır 8 yıldır biz bunlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. İşte bu eziklik psikolojisidir. Halen daha birilerine bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. 15 Temmuz bizim ağlama duvarımız değildir. 15 Temmuz birilerini darbe olduğuna ikna edeceğimiz bir gün değildir. 15 Temmuz birbirine sarılıp o öldü, burayı bombaladılar, orayı deyip de yas tutacağımız bir gün değildir. 15 Temmuz 252 vatan evladımızı şehit verdiğimiz, ellerimizle tank durdurduğumuz ve bir milletin küllerinden yeniden doğduğunun tarihidir 15 Temmuz. 15 Temmuz bir destandır. 15 Temmuz bir zaferdir. Demokrasi ve milli birlik gününüz işte kutlu olsun. Ben demokrasi için sokağa çıkmadım. 15 Temmuz akşamı soruyorum. 15 Temmuz akşamı kim sokağa demokrasi için, sandık için, seçim için çıktı? 15 Temmuz'da sokağa çıkanların hepsi ay yıldızlı bayraklarını aldı, abdestlerini çekti, helalleşti eşiyle, dostuyla ve ölümün üstüne yürüdüler. Allah için yürüdüler. 15 Temmuz'da sokakta yürüyenlerin bir tanesinin dilinde yurtta sulh, cihanda sulh şarkısı yoktu. İzmir'in dağlarına türküleri söylenmiyordu 15 Temmuz'da. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diye bağırıyorlardı. Tekbir, Allahu Ekber diye bağırıyorlardı. 15 Temmuz'da insanlar sokağa vatan için ve Allah için çıktılar. Devlet tabii şimdi oraya vatan Allah için yazamayacağından o orada demokrasi, milli birlik günü, o onu yazıyor. Doğrudur. Yani devlet literatüre, sisteme adını böyle geçmiş. Ama bütün herkes biliyor ki o gece sokağa çıkanlar Allah için çıktılar. Vatan için çıktılar. Namus için çıktılar. Ezan için çıktılar. O gece sokaklarda İzmir'in Dağları türküsü okunmuyordu. Selalar, ezanı Muhammediyeler okunuyordu. Şimdi geldik bankamatik kuyruklarında bekleyenler. Ülkede ihtilal oluyor, ülkede darbe oluyor. Gidelim banka hesaplarımızdaki paralarımızı çekelim. Arabalarımızın benzinlerini, mazotlarını dolduralım. Eve kumanya alalım. Şimdi bu darbede 3 gün 5 gün sokağa çıkamayız diyen o aç kurtlara biz 15 Temmuz'un nasıl bir direniş ve ardından da diriliş olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Sarıklı cübbeli gördüğü zaman kan beynine sıçrayanlar, bunlar Afganistan'a gitsinler, bunlar İran'a gitsinler, bunlar Suudi Arabistan'a gitsinler diye posta koyanların hepsi 15 Temmuz'da bankamatiklere koştular. 15 Temmuz'da bankamatiğe koşanlara biz bu ülkenin evlatlarını, bu ülkenin kahramanlarını anlatmaya çalışıyoruz. Bu ayıp da bize yeter herhalde. 15 Temmuz bir zaferdir. 15 Temmuz korkakla cesurun birbirinden aynı tatlı su tuzlu su gibi ayrıldığı gecedir. 15 Temmuz Arif Nihat Asya'nın delikanlı işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin, millet yürüyecek ardından şarkısının, şiirinin ete kemiğe büründüğü gecedir. O gece Tayyip Erdoğan yürüdü, bütün millet de onun ardından yürüdü. Şimdi bir bakıyorum sosyal medyada, Halk TV'de, bilmem Oda TV'de, Sözcü TV'de yeniden Refah Partisi diye bir parti var. Erbakan Hoca'nın ismini kullanarak sistemin içerisinde yürümeye çalışıyor. Birisi Atatürk'ün ismini kullanıyor, öbürü Erbakan'ın ismini kullanıyor, öbürü bilmem kimin ismini kullanıyor. Herkes birilerini kullanıyor ve gemisini yürütüyor. Yeniden Refah Partisi'nde genel başkan yardımcısı mıdır, milletvekili midir, nedir bilmiyorum onu. Eleman kalkıyor, Tayyip Erdoğan Amerika'ya kaçacak. Tayyip Erdoğan işte bu ülkeden kaçacak. Ulan Tayyip Erdoğan'a kaçacak diyenlerin hepsi kaçtılar. Hem de bu millete ihanet ettiler. Bu milletin silahlarıyla bu millete ateş edip kaçtılar. Ama Tayyip Erdoğan sapasağlam burada ayakta duruyor. Tayyip Erdoğan'a kim kaçacak dediyse onların hepsi kaçtılar ama Tayyip Erdoğan dimdik ayakta duruyor. Ve külliyede müthiş bir program yaptı. Bak bakayım şu adam hiç kaçacak gibi mi oturuyor? Hı? Koca bir milletin, koca bir ümmetin, koca bir devletin tarihi 1000 yıldan fazla olan kadim bir medeniyetin yükünü omuzlarında taşıyan adamın fotoğrafıdır bu. Onun için siyaseten kim nereye evrilir, kim kimi destekler, kim kime sırtını döner bilmiyorum. Ama ben ömrümün sonuna kadar bu adamı, bu yalnız başına mücadele eden bu adamı yalnız bırakmayacağım ben. Onun yanında duracağım. Nereye iş evrilirse evrilsin, sistem nereye dönerse dönsün, kim başa gelirse gelsin, Kim iktidarı ele geçirirse geçirsin. Ne olursa olsun ben Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında duracağım. 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından 84 milyon 999 bini ters düşse Recep Tayyip Erdoğan'a, bir tek ben kalsam ben yine de o adamın yanında duracağım. Ben o adamın 30 senedir 40 senedir bu millet için nasıl emek verdiğini, nasıl gayret ettiğini, nasıl ateşten gömlek giydiğini bilen birisiyim. Ömrü hayatım boyunca da Recep Tayyip Erdoğan'ın bu popülaritesinden, bu gayretinden de zerre miskal faydalanmamış birisiyim. Aklımın ucundan bile geçmedi. Hiçbir zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın ismiyle birilerinin kapılarını açmadım, zorlamadım. Onun yanında yapmacık da durmadım. Onun için 15 Temmuz Recep Tayyip Erdoğan gibi bir kahramanın bütün milletini arkasına alarak yazdığı bir destandır. İsmail Saymaz diye bir tane eleman var. Bak İsmail Saymaz. İsmail Saymaz'dan siz gerisini oturun hesaplayın. İsmail Saymaz Erzurum'un İspir ilçesinden Rize'de büyümüş. Yıllarca o kucak senin, o koltuk senin, o ocak senin, bu ocak benim gezmiş, kendine böyle bir yer arayan bir tip. Bir gün ülkü ocaklarından resim vermiş. Ertesi gün efendim komünist ocaklarından resim vermiş birisi. İsmail Saymaz. Bak şimdi şu fotoğrafa iyi bakın. Şu fotoğrafı Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan, kendisinin Atatürkçü olduğunu söyleyen, laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bir taraflarını yırttığını iddia eden ama şu fotoğrafla kameraların önüne geçen bir İsmail Saymaz var. Bu İsmail Saymaz aynı şekilde FETÖ terör örgütünün propaganda kanalı olan Samanyolu televizyonuna uydudan çıkardıkları zaman, devlet bu FETÖ mensuplarına operasyona başladığı zaman Samanyolu grubunun uydudan çıkarılması antidemokratik olduğu kadar yüzlerce meslektaşında işsiz kalması demek, hak değil adalet değil diye FETÖ'cüleri ve onların kanallarını savunan İsmail Saymaz, Özel Harekat Komiseri Daire Başkanı Devlet Bahçeli'nin elini öpmüş karşılamada diye İsmail Saymaz paylaşım yapıyor. Devlete sadakat böyle bir şey değildir. İsmail Saymaz, devlete sadakat nasıl bir şeydir? Bize bir anlatsana, o sizin devlet anlayışınız nasıldır? Devlete sadakat nasıl oluyor? Mesela kimin elini öpmemiz lazım? Kimin önünde kıta durmamız lazım? Kime hesap vermemiz lazım? Kime arka çıkmamız lazım? Kimi savunmamız lazım? Bize bir anlatsanıza, devlete sadakat nasıl oluyor? Bu fotoğraf sizi niye bu kadar rahatsız etti? Özel harekatla alakalı bugüne kadar o özel harekatta 51-52 tane vatandaşımız, polisimiz şehit edildi. Kaç kere onların davasını güttün? Kaç kere onların yanında durdun? Kaç kere gittin onları ziyaret ettin, taziyede bulundun? Özel harekattaki hangi polisin gittin de derdini dinledin? Onların ne zaman arkasında durdun?
51-52 tane vatandaşımız özel harekatta eridi eridi. Bak şehit edildi demiyorum. Silahlarını bir gösterir misin? Öyle bir bomba attı ki o hain FETÖ terör örgütü mensupları özel harekattaki polislerimizin değil sadece bedenleri, cesetleri, silahları bile eridi onların. Arka mı çıktın onlara? Sahip mi çıktın? Acısını mı paylaştın? Özel harekatta şehit edilen arkadaşları için davalar açıldı. O davaları mı takip ettin İsmail? Nasıl sadakat istiyorsunuz? Bu millet nasıl devlete sadakat gösterecek? Hadi anlat bize. Şu aslan parçalarının bugüne kadar haklarını, hukuklarını kim korudu? Kim gönüllerini aldı? Kim onları evladı gibi bağrına bastı? Şimdi geliyor beyefendi bize diyor ki devlete sadakat böyle olmaz. Nasıl olur devlete sadakat? Anlatsana bize. PKK terör örgütünü, ona PKK terör örgütüne methiyeler düzen, şarkılar yapan, çıktığı her sahneden PKK terör örgütünü ve PYD'yi anlatan, savunan o teröristlere, o şerefsiz alçaklara gerilla diyen, kahraman diyen, gebertilmiş olan o PKK terör örgütü mensuplarına şehit diyen gazetecileri sahnede ellerini öpenlere mi biz sadakat göstereceğiz? Ha İsmail, Özgür Özel'in sahnede elini öptüğü terör örgütünü destekleyen sanatçıları, onlara mı sadakat göstereceğiz? Ağzından PKK terör örgütünü düşürmeyen o PKK'lı itlere, köpeklere, öğretmenlerimizi, çocuklarımızı, doktorlarımızı, askerlerimizi, polislerimizi, koruyucularımızı şehit eden o PKK'lı itlere gerilla diyen, kahraman diyen sanatçıların elini sahnede öpenler mi bu devlete ve millete sadakat gösteriyor? PKK sizi tükrüğüyle boğar, PKK sizi tükrüğüyle boğar diye mikrofonlara konuşanları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Atatürk posterlerinin önünde karşılayanlara mı biz sadakat göstereceğiz? Kime göstereceğiz sadakat? Hey İsmail, anlat bize. Sizin devlet anlayışınız nedir? Herhalde özel harekatçılar Devlet Bahçeli'nin elini öpecekler. Çünkü Devlet Bahçeli o özel harekattaki bütün askerleri, bütün polisleri kendi evladı gibi bağrına basıyor. Herhalde ona hürmet edecekler. Devlet Bahçeli öyle sizin bildiğiniz bir siyasi partinin genel başkanı değil. 2000 yıldır bu topraklarda devam eden Türk ve Müslüman geleneğinin bugünkü yaşayan temsilcilerinden bir tanesidir. Herhalde hürmet edecekler. Herhalde elini öpecekler. Bir baba gibi karşılayacaklar. Ve siz bu fotoğrafları gördükçe de kuduracaksınız. Demokrasi diye, bağımsızlık, hürlük, özgürlük, cartlık, curtluk diye maval okuyacaksınız. İstediğiniz kadar havlayın, istediğiniz kadar bağırın. İt yürür, kervan yürür. Bu memlekette görev yapan polislerinden sağlıkçısına, öğretmenine, kamu görevlisine herkes bu devleti ve bu devlet için ateşten gömlekler giyenleri tanıyor, biliyor, seviyor ve hürmet ediyor. Bu da sizi kudurtuyor. Kusura bakmayın, sizi kudurtmaya devam edecek bu millet.